Arkadaşlar selamlar. Hedef yedi bin kupa yedinci bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi destenin bu haliyle devam ediyoruz biliyorsunuz ki. Şimdi şöyle bir versiyonunu yaptım. Yani Felaket Kulesi ekledim çünkü biliyorsunuz en son videoda Lav Tazı balona karşı hiçbir şey yapamadık. Ve iskelet ordusunu almamızın sebebi ise de, yani şurada iskelet ordusunu almamızın sebebi tank yok edecek bir kartımızın olmasıydı. Şimdi Felaket Kulesi hem tank yok ediyor ve iskelet ordusunu çıkarıp iskeletleri aldığımızda da iki tane destenin de iksir ortalaması üç nokta bir oluyor. Şimdi bu ikisini bu bölümde deneyeceğiz arkadaşlar. Bu bölümde kupa kasamayabiliriz ama en azından denemiş olacağız. Bu arada yorumlarda mantıklı bir şey gördüm. E, kraliyet paketini alabilirsin e, yazmıştı birisi büyü olarak. Aslında mantıklı gibi ama kraliyet paketin bir, bir seviye ve onu orada totem olarak saklıyorum arkadaşlar. Tek bir seviye kartım kraliyet paketi. Ama eğer ki desteğe uyum sağlayacaksa ve bu bizim yedi bin kupaya çıkmamıza fayda sağlayabilecekse e, desteğe ekleriz. Yani onu yükseltip desteğe ekleriz. Şimdi evet, The Slut geldi karşımıza. Şu an destenin bu, bu ilk haliyle oynayalım. Ondan sonrasında ee, Felaket Kuleli haline bakarız. Yani ya da iki maç bunu yaparız, iki maç onu yapabiliriz falan filan. Şimdi roketi elime vermedi. Bu bizim için çok büyük sıkıntı. Ee, tamam, roketi çevirdik. Artık köprüden beri atacağız. Yapacak bir şey yok. Şimdi rakip, evet, olur, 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 olur. Şöyle bir tane top atıyoruz. Buraya mecbur bir, bir iskelet ordusu. Şuraya mecbur bir. Tamam, özelliği basacak zaten. Mecbur bir Dart Goblin. Tamam, hiç hasar almadık. Rakibimiz bu arada, dur bakayım. Ee, binici yerine e, şey almış. Özelliği basalım. Belki elinde bir şey kalmaz da. Gerçi iskeletleri vardır. Çok güzel be. <laughs> Abi altın şövalye candır ya. <laughs> Gerçekten can. Onu şimdi dur. Bir tomruk atalım ona. Şuraya kadar bir çekelim onu. Tamam, çok güzel. O vuramaz. Şimdi altın şövalye şansa balı vurdu arkadaşlar. Normalde vurmazdı. Rakip orayı yanlış konumlandırdı. Aslında ne kadar sağ tarafa hasar vermek istemesem de mecburen verdik. Şöyle bir ön tarafa fıçı atalım. Bize rakibi emoji atalım. Tamam, güzel. Oraya şöyle güzel bir roket atalım. Roket hem Pekka'ya hem de e, Okçu Kraliçe'ye gelsin. Tamam, çok güzel. Aynı zamanda kuleye de gelecek tabii ki de. Şimdi önünden şey olacak muhtemelen. E, koç birincisini yollamadı. Okey. Var mı çarpma? Tomruk atacak. Tamam. Hemen şöyle bir top. Bekliyoruz. Oraya bir şey atabilir yine. Oo, bir saniye. Dur. Dur. Vurmasın o. <laughs> Tamam, güzel güzel savunduk. Şimdi rakibin tomuru var. Tomruğunu çıkardı. Diğer büyüsü ne bilmiyoruz arkadaşlar. Ya da yine gözümden kaçırdım attıysa da. Ee, hemen şöyle bir tane fıçı atıyoruz. İksirimiz dolar dolmaz. Çünkü şu an e, rakibin büyüsü yok. Tamam. Arkadan bir Dart Goblin yolladık. Onları şöyle bir tomruk atalım. Şarjını kesin. Tam alev topu varmış rakibimizin. Ee, şöyle bir altın şövalye bırakacağım. Hemen bir roket basalım. Özelliği de basacağım.
Özelliği basamadık galiba, evet. Şimdi haydut kaçtığı için bizim roket boşa gitti abi. Ee, yapacak hiçbir şey yok. Şöyle yine öne fıçı atalım. Rakip bize bol şans diliyor. Evet. Biz ona şöyle emoji atalım. Güzel vurmamıza izin verdi. Şöyle bir top bırakalım. Ee, bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Dur dur dur. Haydut'u yanlış konumlandırdı. Hemen şöyle bir iskelet ordusu. Oraya Tomruk gelebilir abi. Çünkü Dart Goblin de var orada. Evet. Hemen fıçıyı basalım. Evet. İskelet ordusu elime gel. Evet, yine köprü spam gibi destelere karşı yeniliyoruz gibi, ben anlamadım. Biz ne yapacağız bu destelere karşı? Bas özelliği. Abi yapma be. Yapacak hiçbir şey yok abi. Şu rakibi yenilmek istemezdim. Ama orada roket bizi bitirdi. Yani sadece e, okçu kraliçe altı iksir harcadık roket vererek. Çok kötü oldu. E, yapacak bir şey yok abi. Yani bu köprü spam'a karşı niye çaresiz... Ne oldu? Hemen hangi yere tıkladı? Niye çaresiz anlamadım. E, bakalım abi, neyse. Evet, sinir bozmaya gerek yok. Ya bir de elim cidden hiç alışkın değil sağ tarafa. Yani çünkü telefonu sağ elime tutuyorum ve sol elimle oynuyorum genelde. Sol elimle buraya bir şey atmak çok zor. Sağ elime attığım zaman da elim alışkın değil. Hadi bakalım. Bir top atalım. Topu tamam, güzel attık. Evet, bait deste gel- geldi karşımıza. <clears throat> Şöyle köşeye fıçı atalım. Biraz fazla bir köşe attık. Onu kasık çekebiliriz istese. Rakip de beklemiyordu herhalde bu nasıl bir şey diye atamadı. Tamam, desteğe çevirelim abi. Ah, elektro ruhu oraya koyuyorum. Rakip köprüden şey atıyor ya. Gerçekten bendeki şans abi şeyde yok. Tamam. O zıplamadan şöyle şuraya bırakalım. Arkasına bir iskelet ordusu. Tamam, çok iyi. Büyüsü yok değil mi? Tamam, özelliği basmadım. Şimdi basıyorum özelliği, oradan kaçsın abi o. Kuleye doğru gider. Vur. Bir tane kılıç vur. Bir kılıç daha vur. Tamam, çok iyi. Ee, şöyle yapalım. Bir tane ruh atalım. Onları temizlesin abi. Çok güzel. Bu yüzden bu arada elektro ruhu tutuyorum. Sırf yarasalar için arkadaşlar. Çünkü ee, pardon buz ruhu diyorum. Elektro ruhu. Çünkü buz ruhu bu kadar etki etmeyebiliyor. Tamam, eğer düzgün atarsanız hepsini birden alan hasar vuruyor. Fakat her zaman değil abi. Bazen işte yanda kalıyor iki tane yarasa, bir şey oluyor ve gidiyor. G G oluyor. Ee, tamam, onu mecburen şöyle savunacağız. Dart Goblin de bıraktım. Tamam, bas özelliği.
Evet, tabii ki de Mega Şövalye atacak. Evet. Şu an bir tık sıkıntıya girdik ama onu savunabiliriz. Şuraya doğru atla. Tamam. Şöyle bir tomruk atalım. Altın şövalye, şövalyemiz döndü ama. Aa, yapma be. Şimdi bir saniye. Bir saniye. To- topunu kullandı. Kar topunu. Hemen özellikle beraber basıyorum şeyi. Abi bizim fıçı gitmemiş ki. Ne oldu orada ya? Hiçbir şey anlamadım. Özelliği basmışız fıçı atacağımıza. Ey Allah'ım ya. Abi onu da çok erken attık. E o tam zamanında. Altın şövalye gel oğlum. Tamam. Bas bas bas. Önde iskelet var. Sen vurursun abi. Çok güzelsin be. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Bir tane tomruk at oraya Cem. Onu şöyle şuraya doğru çek. Arkadaşlar oraya bir tane roket atıyoruz. Atamıyoruz. Özelliği basıyoruz. Abi yarasalar bizi bitirdi be. <laughs> Çıldıracağım şimdi ha. Vallahi çıldıracağım şimdi ya. Öf be. Abi gittik arkadaşlar, gittik yani. Bu bölüm yalan olduk. Felaket kuleli olanı alalım, deneyelim mi? Yani ne zaman şu videonun başında şom ağzımı açsam yeniliyoruz abi. İnanılmaz. Evet, bu videoyu uzun tutacağım abi. Bu videoyu uzun tutacağım, bana ceza. Hadi bakalım. Şöyle bir iskelet atalım. Fıçıya atalım. Bizim hatamız şu abi. Rakibi bir türlü darlayamıyoruz, anladınız mı? Rakibi darlamamız lazım fıçı atarak. Biz savunmaya yatıyoruz. D S'nin zaten savunma yönü zayıf yani. Bir altın şövalye. Tamam, güzel. Özelliği niye bastı anlamadım. Şöyle bir iskelet bırakıyoruz ve özellik basıyoruz abi. Dart Goblin onu alır, alır o ara. Çok iksir harcadım be oğlum. Hiç de bir şey olmadı ama. Biz harcasak üç taç yemiştik abi. Şöyle gel. Evet, rakibimiz iksiri bol. Neyse bakalım. Sakin oynarsak kazanırız abi. Köprüden Dart Goblin bırakacağım. Dur bir acele etmeyelim. Ya bırakıyorum abi. Tamam, çok güzel. Güzel zamanlama. Kullan özelliğini. Tamam.
Özelliği hemen basıyorum abi. Tamam. Fake yani az da olsa yedi. Bir dart. Bir iskelet. Kasırgası varmış. Evet, şey çok fazla vurdu. Goblin Cage. Ee, Goblin kafesi. Evet. <clears throat> Şu an Felaket Kulesi şu ana kadar hiçbir işimize yaramadı arkadaşlar açıkçası. Bir tomruk atalım. Kullan özelliğini. Tamam, güzel. Şimdi elinde kasırgası var. Şöyle bir köşeye atalım. Oh, evet. Alev ruhu var. Evet, harika. Köşeye bir altın şövalye. Şuraya bir tane şu. Oraya roket atacağım direkt. Haydi oraya bir şey daha atarsın sen. Ah be. Azıcık daha beklesem. Azıcık daha beklesem. Başımıza şunlar gelmeyecek. Özelliği basmasın o. Evet abi, kasırga artı özellik yapıyor galiba rakibimiz. Ya abi ben bırakacağım bu oyunu ya. Kasırgayı kullandı. Ama savunuyor şu anda. Özelliği boşuna bastık. Çok güzel. Yanlış konumlandırmış. Çok güzel vurduk abi. Çok güzel vurduk. Hemen şöyle atalım. Tomruğu çevirelim. Yıldırım var elinde biliyoruz rakibin. Dur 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 dur. Bittik bittik bittik. Topu çıkarmamalıydık acaba ya. Özelliği bas artık bir altın. Orası yıldırım ve... Aha! Vur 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 vur. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Yapma be. Yapma be. Of. Çıldıracağım abi. Çıldıracağım şimdi. Hep kaybediyoruz. Niye böyle oldu arkadaşlar? Desteği demek ki tamam. Tamam, biz ne dedik? Desteği değiştirmememiz gerekiyor arkadaşlar. Desteği değiştirdiğimiz vakit bitiyoruz. Ben niye bu bölüm böyle bir şey girişti bilmiyorum. Ee, bir dakika. Ee, heh. Şu destemiz bu bizim, tamam mı? Bu destede bazı eksikler var mesela. Bunu kaldıralım, iskelet ordusu gitmiyor. Desteği baştan yaratıyoruz arkadaşlar. Şunu bir normal e, seviyeye göre sırala bakayım. Şimdi korumaları demiştiniz. Hadi bakalım korumaları alıyoruz. Korumalar bana da mantıklı geliyor. Altın şövalye kalsın abi. Ee, burada havaya destek sağlayacak bir şeylere ihtiyacımız var. Ee, havaya destek sağlayacak kasırgamız var aslında. Kasırga alalım mı tomruk yerine? Hadi alalım bakalım. üç iksir oldu. Yani bait destelere karşı sıkıntı yaşayacağız kasırga olduğu için. Roket kalsın tabii ki de. Burada başka elektro ruh yerine ee, Yani buz ruhunu alacağım ama elektro ruh da bir büyü olarak destek sağlıyor sonuçta. Vallahi arkadaşlar şu şekilde bir gidelim bakalım. Evet. <clears throat> Desteği hiç değiştirmemeli miydik acaba ya? Acaba şövalyeli haline mi dönmeliyiz abi? Bir yerde bir hata ettik ama. Bu kadar deste değiştirilmez <laughs> yani. Evet. <laughs> O kadar şanslı bir insanım ki abi. Bak. Felaket kulesini bırakıyorum, karşıma lav tası balon veriyor. Neyse bakalım. En azından destenin bu halini lav tası balona karşı denemiş oluruz ve bizim için daha iyi olur. Ee, tamam. Hemen bir roket atalım oraya. Bir de kasırga atacağım. Gel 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 gel. Evet, kasırgaya ve şeye gitmiyor maalesef. Onlar vursun, yapacak hiçbir şeyim yok. Okunu harcadı oraya. Hızlı bir atak yapmamız lazım. İhtiyacım olan şey sekiz iksir abi. Ve geldi. Bas özelliği. Altın şövalye kuleye gidecek. Tamam. Bir tane vursa yetiyor. Yok, hiç kuleye gidemedi bile abi. Yarı yolda tıkandı. Ee, evet. Birazcık sıkıntı. Yani savunmak için roket harcıyoruz. Ve balon ne hikmetse roket ve kasırgaya gitmiyor. Ben gidiyor diye biliyordum. Az önce çektim, gitmedi çünkü. Hemen bir roket atalım. Tamam, güzel. Bu sefer iksir karına geçtik. Rakip iksirim yok diye tahmin etti muhtemelen ama o yüzden yolladı iksir peş peşe. Yoksa normalde yollanmaz yani, mantıksız. Ee, evet. Rakibin komine gitti abi. Beni duyuyor herhalde. Şimdi köşeye bir tane fıçı atarak başlayalım. Kasırgası yok. Yok gerçi de. Adam niye gülüyor abi, anlamadım. Şöyle bir tomumuzu atalım. Tamam, vuruyoruz. Şöyle bir altın şövalye. Ya rakip diyor ki ben diyor sağlam geleceğim sana diyor belli ki. Roketimiz elimizde yok zaten. Şöyle bir çevirmeye çalışalım desteği. Şimdi geliyor rakibimiz. Tomruk artı kas, e, roket artı kasırga yapacağım. Roket şey atmasını bekliyorum. At artık abicim. Evet, atmadı. Yani <laughs> biz iksir karındayken yeniliyoruz, ben anlamadım abi. Hiçbir şey anlamadım bu oyundan.
Abi önce özelliği niye basıyor bu altın şövalye ya? Kaybettik abi. Hiçbir yapamıyoruz lav tazısına karşı bir şey. Ben anlamadım yani. Felaket Kulesi'ni çıkarıyorum, karşıma bu lav tazısını veriyor. Yani inanılmaz Supercell. Her verdiği oyuncu da toksik yani. Neyse. Bu bölümde hiçbir şey kazanamadık. Aşırı derecede bir kupa düştük. Vallahi ben pes etmeyeceğim abi. Bu bölüm uzun süre tutacağız. Yapacak bir şey yok. Şimdi D S'de bazı değişimler yapacağız. Ee, bir saniye. Biz şu korumaları çıkar bir kere. Korumalar desteği aşırı derecede yavaşlattı. Biz buraya e, iskeletleri almaya devam edelim abi. Bu desteğin çünkü özelliği zaten hızlı olması. Dart Goblin'i ikinci, üçüncü çeviremedik. Kasırga bir nebze iyi gibi. Ama e, bence o da olmamalı. Çünkü desteğin olayı hızlı olması. Burada başka çıkarabileceğim bir kart yok. Ya hadi şey yapalım abi. Şu ilk halini yapalım destenin, tamam mı? Yıldırım olmadan halini. Sanki yıldırım yerine roket almışız. O, o şekilde düşünelim. Destenin hali bu şekilde olsun. iki nokta sekiz olsun. Yani ben bu desteği hızlı dönsün diye yaptım çünkü en başında. Acaba orada mı hata ettik? Yani bu desteğe her bir e, kart eklememizde destenin ortalaması arttı. Bilmiyorum. Bakacağız. Bir şövalye atalım. Evet. Köprü spam gelmiş olabilir. Hem köprü spam'a karşı da hızlı bir şekilde ilerlemiş oluruz abi. Atalım. Köprü spam'a alakası yok. Şimdi şöyle bir dart atalım. Ee, şeyi şövalye elimizden çıkardık. Onu şöyle şuraya çekelim. Hemen bir şuradan elektro atalım. Tamam, çok güzel. Hemen bir fıçı yolluyoruz. Özellik basasım geldi. Bu şövalyede özellik yok maalesef. Onu alaydım be keşke fıçı. Şey, Dart Goblin. Tamam. Gayet iyi. Gayet iyi. Ona bir tomruk atalım. Tamam. Sonra şöyle şarjlanmadan. Şarjlandı maalesef. Ee, tamam güzel vuramadı ama. Şimdi destemiz hızlandı bakın. Yani destenin olayı da buydu aslında. Sürekli olarak hızlı bir şekilde çevirmeye çalışmaktı. Altın Şövalye belki de eklememeliydik yani desteğe. Biliyorum Altın Şövalye bait desteğe çok güzel giden bir kart. Destenin atak yönünü, atak yanını artırıyor aslında. Bilmiyorum, belki de ya denemeden göremiyoruz abi. Desteği çünkü yap, yeni yaptığımız için öğrenmemiz lazım. E, en doğru kart hangisi? Şövalye mi, Altın Şövalye mi? Ya da oklar mı? İşte bilmem başka bir şey mi? Şöyle bir tık geriye atacağım. Mega Şövalye bırakabilir oraya. Korumaları bıraktı. Daha mantıklı tabii. Hemen bir tomruk atalım. Biraz bekleyeceğim. Tamam.
Ee, şöyle iskeletleri atalım. Elektro ruhu atmamalıydık aslında. Ee, tamam. Onu arkaya atacağım şövalyeyi. Şöyle bir tomruk basalım. Deste dönsün abi. Yoksa G G oluruz. O şuraya doğru gelsin. Ee, tamam. Dart Goblin sen var ya gerçekten maaş bağlanacak elemansın ya. Savaşçısın savaşçı. Çok güzel şeylerini çıkarmış oldu. Hemen oraya bir roket atalım. Vurmasın ama o. Vurdu abi. Alt iki iksir ki zarara girdik. Ve bir tane vurdu maalesef. Şunu atalım ve tomruk atacağım oraya. Çünkü korumalar atacak. Atamadı. Çok güzel oldu. Böylelikle vurmuş olduk abi. Ee, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şarjlamadan şunu bırakalım. Ee, evet. Şeyleri yanlış harcadık. Bir tane daha Dart Goblin'i koydum oraya. Abi biz niye o kadar iksir zararına geçtik ben anlamadım. Kuleye vur. Adamsın Dart Goblin. Adamsın. Dur. Dur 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 dur. Kullan abi şeyi. Buraya gel binici. Ya haydut çaktırmadan geldin vurdun gene ya. Öne at, öne atmadık. Normal attık hadi bakalım. Mega atacak. Tamam, G G V P. G G well played. Devam. Bu, da, bu video uzun olacak abi. Yapacak bir şey yok. Bu videomuz uzun olsun. <clears throat> Çünkü bu video biraz bol bol deste denerken kupa kaybettik. Kupa çıkmamız lazım ki seri çalkantılı gitmesin abi çok fazla. Ya bir acelemiz yok gerçi. Hemen yedi bin olmak zorunda değiliz ama e, kupa kasmak da istiyorum yani. Şimdi Dart Goblin bırakalım köprüden. Evet, elime tomruk yok. Tamam, bir tanesi vurdu. İkinciye vurmasın. Tamam, güzel. Şu an kârdayız. Hem iksir olarak hem şey olarak. E, boşa bir tomruk çıkarabiliriz abi. Rakip bu arada... <laughs> Rakip oraya ne attı göremedim. Abi bak. Şanssız bir şekilde prensesin gidiyor ama toksik olan sensin. Ben anlamadım bu insanları ya. Gerçekten anlamıyorum abi. Tomruğunu çıkardı. Ona bir şey atacak. Valkür mü? Evet, şövalye attı. Güzel. O şövalyesi eridi orada. Onu bir tık geri attı gibi. Aynen öyle. Ama yine de vurmayı başardı abi. Tamam. Çünkü çok acele bıraktım Tomruğu. Biraz bekletip bırakmam lazımdı ki hiç vurmasın diye. Şimdi biz ona normal atacağız Tomruğumuzu. Ee, hemen bir top. Evet. Böyle bir sıkıntı var. Rakip kuleden vurabilecek bize.
Ben de Dart Goblin'i atıyorum. Çünkü orada bir top dikili. Top oraya savunuyor şu an. Çok güzel. Bakın oraya hiçbir şey harcamama gerek yok. Rakip savunurken kartları bitiyor. Sanki büyü atmış gibi oluyor yani Dart Goblin'e. Evet, iki tane hızlı dönen deste. Çok güzel. Yalnız benim destem de fena dönmüyor. Hemen o yüzden fıçıyı atıyorum arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi hasar takasını dengeledik. Ee, şunu bırakacağım. Onun arkasına prenses bırakacak çünkü. Aynen öyle. Şöyle bir dart bırakalım. Elektro bırakıyorum çünkü oraya çete atacak. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bir tane e, e, ruha bütün çete G G oldu. Şimdi birazcık kâra geçmemiz lazım. Burada roket çevirebiliriz. iki x'e girdik aslında ama. Arkadan bir şey harcarsa yapacaktım. Tamam. Güzel. Vururdum be. Hemen yolluyorum. Çok güzel be. Mükemmel, mükemmel. Cidden mükemmel. Çok iyi. Bir tane vuraydım be. Bir şey diyeceğim. Ben niye roketimi harcamıyorum? Adam oraya beş iksir harcamış Cem'ciğim. Hala fıçı atıyorsun ya. Prenses atacak köprüden. Al o prenses, alın. Onu uzaya mı attın? Ne yaptın abi sen? Hemen bir e, o. Artık fake atma zamanı geldi abi. Dart Goblin olduğu için o fake yiyebilir. Yemedi, helal olsun. Çünkü o da bir fake oyuncusu. Evet. Onun bizden önce atması birazcık sıkıntı abi şeyi. Hayır. Dur. Tekrar roket çevirelim. Şunu yiyebilir. Çok güzel yedi abi. Hayır. İşte bundan korkuyordum. Adam prens atmasın diye onu bırakıyoruz ama bunu normal attı. Abi benim direkt rokete dönmem lazım ya. Şu prensesi şey yapmamak için dönmedik rokete.
Prenses ölmedi. Dön abi rokete, bir daha dön. Hiç kasma. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. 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 Vur. Yapma. Vuruyordu. Vallahi vuruyordu. Abi bizim bu şansımız yok. Yok bırak Cem. Bugün olmuyor. Bırakmıyorum lan. Pes etmiyorum abi. Hadi bakalım. Bir dakika. D S'nin bu halini sevdim ben. Hemen giriyorum maça. Rokete erken dönmedim. Rakip bir tık daha benden erken rokete döndü. Adam felaket kulesini koyarken o ara konuşurken unutuyorum işte yapacağım şeyi. Neyse sıkıntı yok abi. Devam. Köşeye fıçıyı at. Full odak oynuyorum. Videomuz evet çok uzadı biliyorum abi. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel dedim. Ay, zarara girdik. Ee, bir tane şövalye bırakalım. Roket olsaydı elimde mesela ilk elde ama direkt atardım şeyi. Dart'ı bırakalım abi. Onu erken erken eritelim. Ruhu da bıraktım. Tamam. Onu eritsin yetiyor benim için. Tamam. Hemen bir top. Bir iskelet. Dondurma ve mezarlık. Tamam. O da Dart Goblin çıkardığım için yaptı. Hemen şöyle bir fıçı yollayalım. Tamam, yavru ejderhası G G oldu orada. Ama adam savunabildi abi. Evet. Bir tomrağı savunuyor. Biz mezarlığı savunamıyoruz bir türlü. Geldi iki bin yedi yüze kadar indirdi. Evet, mezarlık böyle bir deste. Mezarlık her türlü vuruyor. Ne yaparsanız yapın çok zor. E ya elinize doğrudan doğruya bir deprem ya da işte zehir falan yoksa. Ee, evet. Ne yapacağız? Adamı sürekli darlayacağız. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Adamı darlamaya devam edeceğiz. Dur, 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 dur. Roket gidermiş be oraya. Şunu atalım. Rakip o dondurmayı o kadar rahat çeviremesin abi. Atla. Çok güzel. Bakın dondurma atacak iksiri kalmadı. Kuleye vur dart. Adamsın. Şöyle bir tomruk. Biraz fevri bir atak. Okey. G G olduk. Ah be abi, o roket nasıl yavru ejdere gitmez ya. O kadar hesaplayarak attım ki. <laughs> Abi çıldıracağım. Ben bugün ne oldu bana bugün ya? Çok üst üste çok fazla maç yaptım. Herhalde o yüzden böyle oldu. Şu beş yıl önceki taktiği uygulayalım. Onu da uygulayamadık.
Şu darlamayı maçın başına yapsam kazanmıştık yani. Neyse arkadaşlar bugün yani bu desteğe karşı bilmiyorum biraz soğudum gibi, ya benim elim soğudu. Çok fazla arka arkaya maç yaptığım için. Ee, yani günde dört video attığım için peş peşe atmaya çalışıyorum. Belki de antim veriyor, ne yapıyor bilmiyorum. Belki de ellerim uyuştu artık, hiçbir fikrim yok. Çok kupa düştük. Ben video dışında kupa çıkmaya çalışırım. Ee, böyle saçma sapatik bir tane video oldu abi. Ee, biraz da şansımız çok iyi gitmedi yani. Felaketi çıkarıyoruz, o geliyor, bu geliyor, ya lav tası geliyor, bilmem ne geliyor. Ufak tefek hatalarda en ufak işte ne bileyim. Ya bir şeyler oldu işte abi. <laughs> Uzatmaya gerek yok işte, bakarız. Alt üstü bir tane bölüm yani. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize bakın ve hoşça kalın.